Arkadaşlar bugün tekrardan brainrot karakterlerinin animasyonlarını inceleyeceğiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Video beğenmeyi ve kanala aşağıdan abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman başlayalım. Evet, şimdi animasyonlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi brainrot karakterlerinin animasyonlarını izleyeceğiz arkadaşlar. Among Us'lar vs brainrot karakterleri. Bakalım Among Us'lar brainrot karakterleriyle nasıl savaşacak arkadaşlar. Aha! Kurbağa adam geldi. Olamaz. Kurbağa adam geldi arkadaşlar. Evet, bu kurbağa adam biliyorsunuz ki. Aha arkadaşlar, tekerlek olduğu için dönebiliyor böyle. Bakın böyle bir özelliği varmış. Aa, patlattı arkadaşlar onu. Evet. Hayır arkadaşlar, dilini de tuttular. Aha. Tralalelo tralala. Evet, tralalelo tralala geldi arkadaşlar şu anda. Bakın görüyor musunuz? Tralalelo tralala. Tralala tralala. Evet. Başka kim geldi arkadaşlar? Aha, vur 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 vur. Aa, ayakkabısını çıkardı. Evet arkadaşlar, şimdi bir de ayakkabısını çıkardı, gördünüz mü? Tralala tralala'nın ayakkabısını çıkardılar ve onu da öldürdüler. Şimdi muz artı... Aha! Muz artı goril, böyle bir şey çıktı arkadaşlar ortaya. Daha önce hiç bu brainrot karakterini görmemiştim bu arada. Yeni gördüm arkadaşlar. İlk defa bu brainrot karakterini gördüm. Aha. Fil artı kaktüs artı ayakkabı ve bu ortaya çıktı. Fil adam. Fil adam ortaya çıktı arkadaşlar. Fil adam. Dev ayaklı fil adam. Arkadaşlar baksanıza şuna. Aha, geliyor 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 geliyor. Bam. Ve üstünü kapattılar. Ya. Artık kaçamazsın oradan hiçbir yerden. Aa, silah da aldılar. Şimdi vuracaklar. Ölecek arkadaşlar. İkisi de ölecek. Of. Olamaz. Hadi hadi, canı çok az kaldı. Arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar, goril adam öldü. Şu an fil adam kaldı sadece. Testereyle kesiyor. Ve evet. Ortadan ikiye ayırdı arkadaşlar testereyle. Aha. Prr prr patapim. Evet, prr prr patapim geldi arkadaşlar. Ağaç adam. Prr prr patapim.
Arkadaşlar Brr Brr Patapim'in çok büyük ayakları var gördüğünüz gibi, çok güçlü bu ayakları. Aa, yakıyor. Arkadaşlar Brr Brr Patapim yandı. Bir ağaç olduğu için yanıyor böyle. Ağaç vs Tung Tung Sahur. Evet, Tung Tung Sahur geldi. Tung Tung Sahur. Al lan bakalım sana. Arkadaşlar Tung Tung Sahur'u yenmek gerçekten daha kolay. Elindeki sopasını alırsanız hiçbir şey yapamaz. Aha sopayı ve... Oh hayır, pembe Among Us'ıydı. Olamaz, silah aldı eline. Arkada bomba geldik ve bam, patladı. Arkadaşlar bir dakika, bütün hepsi birleşti. Oo! Daha önce hiç böyle bir brainrot karakteri görmedim arkadaşlar. Bu nasıl bir şey böyle? Hepsi birleşti. Baksanıza hepsi birbirleriyle birleşti böyle. Evet, şimdi hepsini teker teker öldürüyoruz bakın. Hayır, imposter geldi. Arkadaşlar imposter bize saldırıyor ya. Bakalım hangi Among Us karakteri olacak. Ya bu imposter niye bize saldırıyor? Imposter bize saldırmayı bırak. Niye bize saldırıyorsun? Brainrot karakterlerine saldırman lazım. Arkadaşlar hepsini dövüyor brainrot karakteri. Tekme atıyoruz hepsine. Aha arkadaşlar of, çok iyi bir silah aldık. Ta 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 ve evet öldü. Ha şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Imposter'ı da öldüreceğiz. Aa, Imposter kaçtı. Evet, kazanan Victory. Arkadaşlar biz kazandık gördüğünüz gibi. Bakın. Şimdi SCP-049 animasyonunu izleyeceğiz bir de. SCP-049. Oo, olamaz. Arkadaşlar burada beyaz bir Among Us var. Oo, zombiye dönüşmüş bu. Bu Among Us zombiye dönüşmüş. Baksanıza. Ölmüyordu arkadaşlar, çok güçlü.
I am the cure.
Ve öldü.
Do not be afraid.
Aha, SCP-49. Arkadaşlar bütün zombi Among Us'ları dışarı saldı. Ne yapacağız şimdi? Bütün zombi Among Us'lar şu an dışarıda. Baksanıza şunlara. Ta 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 ve evet. Tamamen öldüler arkadaşlar. Çok mutluyum.
Ta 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 ta. Aa, SCP-49 geldi. Evet arkadaşlar. Karga adam. Ta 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 ta. Karga adam, görüyor musunuz? Al lan bakalım sana. Sen kime karışıyorsun he? Al lan bakalım sana. Seni böyle canlı bitiririz işte. Olamaz. Arkadaşlar o Among Us'ları da zombiye dönüştürdü. Bakın. Sadece mor Among Us kaldı. Bakın zombiye dönüşmeyen tek Among Us o kaldı. Hepsine bakın iğne yapıyor arkadaşlar. Aa, kapı açılmıyor. Aa, gördü arkadaşlar onu. Olamaz. Bakın kapsülün içine girdi. Kaçması lazım. Olamaz. Arkadaşlar Among Us'lar birleşmiş. Al lan bakalım sana. Arkadaşlar ne yazık ki yenildi ya. Aa, olamaz. Karga adam. Arkadaşlar bizim şu kapıdan çıkmamız lazım. Ta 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 ta. Ve evet öldü. Bu kadar işte. İşte bu kadar. Aha, imposter geldi. Arkadaşlar imposter geldi. Gel lan buraya bakalım imposter. Evet arkadaşlar kahverengi Among Us'ı da öldürdük. Al lan bakalım sana. Kırmızı Among Us'ı da öldürdük. Bakın al bakalım sana. Al. Ha. Aferin. İşini bitirdik böyle işte senin. Evet biz kazandık. Görüyor musun? Evet arkadaşlar animasyonlarımız başladı.
Ballerina cappuccina? No, no, no. Espressona signora.
Ballerina Cappuccino vs Tung Tung Sahur animasyonunu izliyoruz şu anda. Evet arkadaşlar bu da kötü Ballerina Cappuccino. Hayır bu Espresso Signora. Evet Espresso Signora arkadaşlar bu. Bu Ballerina Cappuccino değil, pardon özür dilerim. Bu Espresso Signora vs Tung Tung Sahur. Evet arkadaşlar bakın bu da Tung Tung Sahur'un normal hali değil. Güçlenmiş Tung Tung Sahur. Şu anda abo kavga ediyorlar arkadaşlar bunlar. Baksanıza. Olamaz. Oo, Tung Tung Sahur'u yeniyor vallahi arkadaşlar.
Ballerina cappuccina.
Ballerina Cappuccino.
Tung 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 sahur.
Tung Tung Sahur vs arkadaşlar onlar iki kişi oldu. Tung Tung Sahur tek. Oha. Tung Tung Sahur'un kafası gitti arkadaşlar. Evet kafasını kopardılar Tung Tung Sahur'un. Evet.
Udin din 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 dun.
Udin din dun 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 din. Evet Udin din din dun dun din. Arkadaşlar bir tane çocuğu dövüyor, görüyor musunuz?
Tung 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 sahur.
Tung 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 sahur. Evet arkadaşlar Tung Tung Sahur geldi gördüğünüz gibi. Tung Tung Sahur vs Udin Udin Udin.
Bakalım kim kazanacak arkadaşlar bu savaşı. Bence arkadaşlar Udin Udin kazanır çünkü o çok kaslı. Baksanıza arkadaşlar nasıl bağırıyor.
Tung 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 tung.
Oo, Tung Tung Sahur gözünü kör etti. Ve güçlendi, kaslandı arkadaşlar.
Tung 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 sahur.
Gördünüz mü, artık kaslı bir Tung Tung Sahur oldu. Bakalım kim kazanacak arkadaşlar bu savaşı. Bence Tung Tung Sahur kazanacak. Oo, ne yaptı? Kafasını kopardı Tung Tung Sahur. Oo, kafasını oraya fırlattı. Evet arkadaşlar, Udin Udin'i öldürdü.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Tralala tralala. Evet, tralala tralala geldi arkadaşlar. Bakalım.
Trippi troppi, troppa trippa.
Aa, bu ne arkadaşlar? Balık kafalı bir adam geldi. Bunun ismini bilmiyorum. Yorumlara yazın arkadaşlar bu İtalyan Brainrot karakterinin ismini. Bunu biliyorum. Tralala tralala. Bakalım. Oo arkadaşlar, bu kim, bunu bilmiyorum işte. Baksanıza arkadaşlar, balık kafalı bir ayı gibi bir şey.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Tralala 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 tralala. Tung Tung Sahur'u yenecek arkadaşlar şimdi. Evet, Tung Tung Sahur'u yaktı. Yenmek ne kelime, onu yaktı. Aha, öldü ama.
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
Udin din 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 madin din dun dun dun. Evet, böyle bir komik bir isim var. <laughs> Evet, tralala tralala.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Al bakalım sana ya. Tralala tralala daha güçlü arkadaşlar. Ama şu anda dayak yiyor. Aa, tralala tralala'ya biri yardım ediyor. Oha, uçan tralala tralala. Uçuyor bir de. Gördünüz mü? Bir de uçuyor arkadaşlar üstüne. Üstüne üstlük bir de uçuyor.
Tung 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 sahur.
Tung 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 sahur. Evet, onu düşürdü arkadaşlar. Aşağı düşürdü bakın onu. Oo, bazuka atıyor arkadaşlar. Evet, onu da yeniyor. Sanırım İtalyan Brainrot karakterlerinin en güçlerinden biri Tung Tung Sahur arkadaşlar. Herkesi şu anda o yendi. Ya bunun ismini bilmiyorum işte. Bunun ismi ne acaba bu karakteri? Baksana da bu balık.
Trippi troppi, troppa trippa.
Trippi Troppo, Trippi Troppo. Evet, böyle. <laughs> Evet, Bombardino Crocodilo.
Bombardiro crocodilo.
Arkadaşlar Bombardino Crocodilo geldi, gördünüz mü? Bombardino Crocodilo. Arkadaşlar Bombardino Crocodilo durmadan füze atıyor. Bunun öyle bir özelliği var. Hep füze atıyor arkadaşlar Bombardino Crocodilo.
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung dung dung.
Evet, bunların isimlerini de bilmiyorum arkadaşlar.
Pi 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 pi.
Bunların isimlerini onları da hiç bilmiyorum.
Bakın bunlar tuzluk arkadaşlar. Hop, bunların elleri yok arkadaşlar ama ayakları çok kuvvetli. Baksanıza. Tekme atarak öldürüyor. Evet, tekme atarak öldürdü.
Api.
Aa, bu karakteri de bilmiyorum. Yeni karakterler çıkmış. Bu karakterleri de bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar baksanıza, bu karakterlerin hiçbirini bilmiyorum. Yeni gelmiş bu karakterler.
P P P P P. Api.
Bak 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 bak, kolları uzuyor. Oo! Demek böyle özellikleri var arkadaşlar. Kolları uzuyor. Arkadaşlar bunların böyle özellikleri var. Görüyor musunuz işte? Bakın. İnanılmaz savaşıyorlar. Çok güçlüler. Ama en güçleri Tung Tung Sahur. Aha, rüzgar çıktı. Bir dakika, ne oluyor? Bu karakteri hiç sevmedim arkadaşlar ya. Hiç beğenmedim bu karakteri. Kafasından ateş çıkan karakter var ya, onu hiç beğenmedim arkadaşlar. Evet. Aa, bu şey değil mi? Doey. Evet arkadaşlar, bu Doey. Bakın. Bu Doey arkadaşlar. Doey. Bu Poppy Playtime karakteri. Evet, şimdi bu da arkadaşlar Tung Tung Sahur,
Espressona signora.
La esok sekolah.
yani İtalyan Brainrot karakterlerinin mutasyon geçirmiş halleri.
Bombardiro crocodilo.
Yani en güçlü halleri. Bakın, görüyor musunuz? Tung Tung Sahur'la Espresso Signora birleşmiş.
Rino Rino toster.
Bakın onlar birleşmiş arkadaşlar. Gördünüz mü? İtalyan Brainrot karakterlerinin mutasyon geçirmiş halleri. Bakın top fırlatıyor. Hoppa. Bakın Tralalero Tralala'nın sopası da değişmiş arkadaşlar. Artık daha güçlü bir sopası var onun. Aa, ekmek fırlatıyor. <laughs> Arkadaşlar ekmek bombaymış, görüyor musunuz?
Bombombini Gusini.
Bombombini Gusini. Evet arkadaşlar, çok tatlı bu karakter. Bu karakteri çok seviyorum. Ördek. Bakın. Ördek ama normal bir ördek değil arkadaşlar. Bomba fırlatan bir ördek. Ve o da öldü ama ya. Arkadaşlar, bu Espresso Sinyora kimse yenemiyor. Çünkü en güçlü Espresso Sinyora. Trololo vs bu goril mi arkadaşlar ya? Bu gorilin ismini bilmiyorum. Bak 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 arkadaşlar. Of. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu goril de çok güçlüymüş arkadaşlar.
Giraffa celeste. Viaggio agreste.
Diego Azreste diye bir karakter varmış. O geldi şimdi. O da çok güçlü arkadaşlar. Şuna bakın. Zürafa. Karpuzun zürafa hali. İnanılmaz şey arkadaşlar ya. İnanılmaz.
Trippi troppi, troppa trippa.
Cacasito satellito.
Evet, fare geldi arkadaşlar. Şimdi fare. Evet. İtalyan Brainrot karakterleri fare hali arkadaşlar. Şuna bakın. Hoppa. Kafasına vuracak şimdi bir tane. Allah'ım bakalım. Tekme atıyor arkadaşlar bakın. Ya bu fare çok güçsüz arkadaşlar ya. Bak bak, üstüne basarak eziyor arkadaşlar onu. Vallahi ezdi arkadaşlar, gördünüz mü? Arkadaşlar videomuz başladı. Bakın beyaz kaplan şu an uçaktan iniyor arkadaşlar. Ve Hulk'la savaşmaya gidecek şimdi birazdan. Siz de bunu göreceksiniz. Evet, bu beyaz kaplan arkadaşlar. Dünyadaki en güçlü kaplanlardan biri bu işte. Beyaz kaplan arkadaşlar. Şimdi Hulk'la savaşacakmış bakalım. Bu arada askerler gördüğünüz gibi beyaz kaplanı yakalamış. Bakın, beyaz kaplanı yakalayıp uçağın içine sokuyorlar. İşte onu buraya yakalamışlar bakın. Beyaz kaplan çok tehlikeli bir kaplan çünkü arkadaşlar. Şimdi birazdan Hulk gelecek. Ve uçak kalkıyor arkadaşlar.
Askerler beyaz kaplanı yakalayıp onu bir yere hapsetmişler arkadaşlar. Gördünüz mü? Şu an uçağın içinde beyaz kaplan. Aa arkadaşlar kızmaya başladı şu anda. Bir dakika. Olamaz. Zincirleri sökmeye çalışıyor. Arkadaşlar o var ya dünyanın en güçlü kaplanı olabilir. Hatta dünyanın en güçlü kaplanı olabilir değil, en güçlü kaplanı. Bakın. Oo! Zincirleri kırdı arkadaşlar. Olamaz.
Stay back, creature!
Arkadaşlar zincirleri kırdı. Bakın zincirleri kırdı, görüyor musunuz?
Cannot stop me!
Şuna bakın, askerleri şimdi öldürüyor. Olamaz. Arkadaşlar baksanıza çok güçlü. Askerlere zarar veriyor şu anda. Beyaz kaplan çıldırdı arkadaşlar. Ve ona mermi de işlemiyor. Bakın silahlarıyla askerler ateş ediyor ve ona işlemiyor şu şey. Olamaz arkadaşlar. Bütün askerlerin hepsini yiyecek hatta. Bakın uçağı bile parçalıyor şu anda. Evet, uçağı parçaladı. Arkadaşlar olamaz. Uçağı parçaladı. Baksanıza bütün askerleri teker teker öldürüyor şu anda. Uçağı bile patlatmış arkadaşlar. Bakın uçak patladı ya. Ve şehir merkezine düşüyor. Oo olamaz, insanların üstüne düştü. Bakın beyaz kaplan şu anda arkadaşlar şehir merkezine geldi. Çok kötü bir şey bu, çok kötü bir şey. Birinin bunu durdurması lazım. Aa bakın onun yavruları burada. Bir sürü yavrusu var. Bakın. Arkadaşlar bir sürü yavrusu var burada. Olamaz. Her taraf beyaz kaplan oldu. İnanılmaz bir şey. İnsanlara da zarar veriyor arkadaşlar şu anda. Bütün her yeri, bütün şehri yıktı arkadaşlar. Bakın. Bütün şehri darmadağın etti. Bakın polisler ona ateş ediyor ama polisleri de öldürecek büyük ihtimalle. Evet, polisleri de öldürüyor. Çünkü beyaz kaplanlar çok güçlü ve bir sürü yavrusu var.
Look at that creature!
Bakın her taraf beyaz kaplan oldu.
Civilization collapses.
Arkadaşlar birinin buna dur demesi lazım.
No hope for survivors.
Ve o birini de siz biliyorsunuz. Bakın haberlere bile çıkmış arkadaşlar beyaz kaplan.
Evet arkadaşlar, şu anda büyük uzman askerler bakın onu öldürmek için yola çıkıyorlar. Evet, askerler şu an ateş ediyor arkadaşlar ama hiçbiri işlemiyor. Beyaz kaplan çok güçlü çünkü. Onu sadece biri durdurabilir. O da tabii ki de siz biliyorsunuz, ismini söylemeyeceğim videoda. İzleyeceksiniz zaten birazdan. O kişiyi biliyorsunuz arkadaşlar. O kişiyi biliyorsunuz. O kişiyi biliyorsunuz. O kişi Hulk. Evet bakın her tarafta beyaz kaplan var. Bütün şehri yok etti arkadaşlar. Bütün şehri yok etti. Ele geçirdi bütün şehri. Bakın köprüleri falan bile yıkıyor. Olamaz. Her yeri yıktı arkadaşlar. Bütün şehre zarar verdi ya. Birinin buna dur demesi lazım. Birinin buna dur demesi lazım. Ve evet o geldi. Hulk. Evet arkadaşlar, Hulk geldi bakın. Şimdi bakın ne yapacak. İyi izleyin. İyi izleyin arkadaşlar, şimdi ne yapacak. İyi izleyin. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi Hulk'la Beyaz Kaplan savaşacak. Bu savaşın galibini ben biliyorum arkadaşlar. Bu savaşın galibi Hulk. Bence. Evet, Hulk geldi. Arkadaşlar ama bakın Beyaz Kaplan Hulk'tan ne kadar büyük. Çok kızdı Beyaz Kaplan, çok kızdı. Oo, bakın bütün şeyleri yok etti. Bütün beyaz kaplanları yok ediyor. Bakın döve döve yok ediyor arkadaşlar. İnanılmaz güçlü. Bu arada beyaz kaplan çok sinirlendi. Çok. Arkadaşlar beyaz kaplan çok sinirlendi. Evet, Hulk'la savaşıyor şu anda. Bakalım hangisi yenecek. Hadi bakalım bu savaşın galibi kim? Bence bu savaşın galibi Hulk olacak arkadaşlar. Hulk yenecek. Hadi Hulk, bitir şunun işini. Aa, gözlerinden yeşil şey çıkarttı valla. Of, taş aldı ve ba. Evet, işte bu kadar. Bakın arkadaşlar nasıl dövüyor onu, nasıl dövüyor. Beyaz kaplanı nasıl dövüyor.
Aa, kaçıyor beyaz kaplan. Olamaz, kaçıyor. Hulk onu yakalayacak şimdi ama. Yakaladı arkadaşlar Hulk. Bakın onu inşaata fırlattı hem de. Ve evet, öldürdü arkadaşlar. Bakın. Tamamen öldürdü. Evet, beyaz kaplan öldü arkadaşlar. Kazanan Hulk oldu. Ben demiştim size değil mi?
Target neutralized. Begin containment protocols.
Artık beyaz kaplan yaşamıyor.
Deploy the restraints.
Bakın etkisiz hale getirdiler onu.
Hulk is calmer now. We move.
Bence onu bir kafesin içine koymaları lazım. Bence onu bir kafesin içine koymaları lazım. Oo arkadaşlar bakın zincirle bağladılar. Evet, zincirle onu bağladılar. Artık hareket edemez. Ve onu bir kafese koydular. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi yine bir Hulk animasyonuna karşınızdaydım. Hulk animasyonlarını çok seviyorsunuz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.